Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hakkari Şemdinli'de devriye görevi esnasında Derecik çayına düşerek şehit olan Piyade Asteğmen Abdullah Kürşat Küpşen, Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabır diliyorum. Olumsuz başı sağ olsun. Hakkari Şemdinli'de devriye görevi esnasında gezen Asteğmen Abdullah Kürşat Küpşen, Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabır diliyorum. Arkadaşlar, bir tane Asteğmen Hakkari'de Şemdinli'de devriye görevi esnasında derece çayına düşerek şehit olan Piyade Asteğmen Abdullah Kürşat Küpşen'e.